Hatta böyle döneriz biz ya. Arkadaşlar hani görmeme gerek yok yani, ezbere biliyorum yıllardır oynadığım için. Ya kendi kendine yanlayan bir oyun yani arkadaşlar. Bende çok bir özel bir yetenek yok. Hani driftte bir olay var arkadaşlar. Kesinlikle gaz verip çekmeyi bilmeniz lazım. Hani bu en iyi ayarlar sizde kurulu olsa bile gaza sonuna kadar basarsanız bu araba ters döner. Ama böyle gaza nerede ne kadar basacağınızı bilirseniz o böyle kaldırıma sıfır geçer lastikler. 4. Ah be ulan çok güzel, çok zevkli bir şey oluyor ya. Bahtına ne çıkarsa hesabı. Çok güzel dönmüyor muyum? Bayıldım ya dönüşüme. Öyle yani arkadaşlar. Bir ufak F30 keyfi yapayım dedim ya. İyi yap.
İyi yapmış mıyım?